Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir egzersize karşınızdayım. Artık malum evlere kapandık. O zaman ne yapıyoruz? Spor yapıyoruz. Özellikle selülitü ve varisi olan hanımlar için harika bir egzersize geldim. Bacak egzersizi. Öncelikle böyle bir top alıyoruz elimize. Eğer evinizde böyle bir topunuz yoksa yastıkta kullanabilirsiniz. Minderimize uzandık. Topumuzu hemen kalçamızın altına alıyoruz. Bacaklarımızı kaldırıyoruz. Masa pozisyonunda eller yerde ve nefes alıp başlıyoruz. İndir, kaldır, devam. Varisleri, selülitleri olan hanımlar. En az haftada üç gün yapabilirler bu hareketi. İndir, kaldır. Devam. Nefes al. Ver. Kal burada. Kaldır bacakları. Dümdüz yapıyorsun. Aşağı yukarı devam. Kırma bacakları. Gergin. Devam. Kal. Ve aç, kapat. Devam. Son üç. Kal burada, kır bacağı. Çek kendine. Çaprazdan al ayakları. Nefes al, ver, dinlen. Derin nefes. Yavaşça bırak. Nasıl hanımlar, bacakları hissettiniz mi? Karnı da hissettik çünkü harika bir egzersiz. Altını çiziyorum, özellikle selülit ve varisi olanlar için mükemmel. Haftada üç kere yapabilirsiniz. Artık bundan sonra evdeyiz. Ne yapıyoruz? Ekmek yapmıyoruz, spor yapacağız ve zinde kalacağız. Sağlıklı besleneceğiz. Evde kalacağız. Yapacak bir şey yok. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.